أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sadakallahul azim. Aziz ve asil müminler, evvelen sizleri şu anda soluk alıp veren bütün kardeşlerimizi bu mübarek gün ve gecelere ulaştıran Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Habibi Edibi Muhammed Aleyhissalatu vesselam Efendimizin şefaatine hepinizi, hepimizi Yüce Rabbim nail eylesin. Yeryüzünde ümmeti Muhammed üzerinde dolaşan kara bulutların, mübarek gün ve geceler hakikaten eğer biraz düşünürsek ne kadar fayda sağladığını birazcık olsun anlarız ama eğer bu faydalarını düşünmezsek geldi geçti olur. Ha dün gece ha bu gece fark etmez. Ha pazar günü, ha pazartesi, ha cuma olmuş. Yani her günü aynı olan için fark etmiyor. Fakat mümin için günlerin, saatlerin, dakikaların, saniyelerin, saliselerin hesabı var, değeri var. Bunları boşa kullanma gibi lüksümüz olamaz bizim. Onun için Cenab-ı Hak bize sunduğu, lütfettiği bunca nimetlerin içerisinde en kıymetli nimetlerden birisi zaman nimetidir. İşte bu güzel vakitler bu zaman dilimleri arasına yerleştirilmiş, serpiştirilmiş. Bunlar ümmetin çıkış kapılarıdır. Ümmetin birbirini tanıma kapılarıdır. Ümmetin birbiriyle kenetlenme, birbiriyle kucaklaşma, bayram kapılarıdır. Onun için bu geceden ne çıkar demeyelim. Hiçbir şey çıkmazsa topluca yapacağımız duadan bir manevi güzellik çıkar. Hiçbir şey çıkmazsa Allah'ın mabedinde bir araya gelmenin bereketi çıkar, rahmeti çıkar. Hiçbir şey ortaya gelmese bile neticede müminlerin bir araya gelmesi, cemaatle bir namaz daha kılmaları ortaya çıkar. Bu kadar da mı faydası yok yani?
Onun için mübarek gün ve gecelerin Allah nezdinde bir değeri vardır. Cuma günü günlerin efendisidir. Kadir gecesi gecelerin efendisidir. Ama Miraç farklı bir efendi gecedir. Miracı anlayabilmek için Muhammed Aleyhisselam'ı anlamak lazım. Miracı tanımak için namazı tanımak lazım. Miraca yükselmek için ruhun miraç ile buluşturulması lazım. Yoksa bizim miraçtan bir şey anlamamız mümkün olmaz. Onun için Miraç gecesine biz kandil gecesi dedik geçtik. Yok, kandil değil. Eğer o geceyi değerlendirirsen kandil olur, olmazsa yok. Kandil ışık demek. Mum, yaktığınız aydınlık, lamba, fener, neyse o. O halde Miraç gecesi Miraç kandili demek. Yakanlara kandildir, yakmayana kandil değil ki. Miraç gecesini idrak edenlere kandildir, etmeyene kandil değil ki. İftar kimlere iftardır? Oruç tutanlara iftardır. Akşama kadar hastalar hariç, özürler hariç, seferdekiler hariç olmak üzere akşama kadar yiyip içip gezene iftarın bir faydası yok ki. Onun için ha Ramazan içi ha Ramazan dışı ne fark eder? O vesileyle Miraç gecelerini bizim nezdimizde Cenab-ı Hakk'ın sunduğu bir rahmet ile beraber bir değer kazanıyor. Yoksa sadece bir geceyi de değerlendirseniz onun da bir kıymeti yok. Onun için iyi düşüneceğiz. Bu gece bir söz vereceğiz. Bu sözümüzün içerisinde iki şık olacak. Bir, yaptığımız bugüne kadar bir hatamızdan, günahsa günahımızdan, kusursa kusurumuzdan vazgeçeceğiz. İki, bu geceden itibaren bir güzelliği devam ettireceğiz. Söz vereceğiz Allah'a. Bakalım herkes kendi gönül dünyasından neyi bırakacak, neyi alacak. Bunu burada sizler izah etmeyeceksiniz. Ama gönül dünyanızda bu mübarek gecede mühür vuracağız. Söz vereceğiz Mevlamıza inşallah. Niçin? Kurtulalım diye, sıkıntılardan kurtulalım diye. Bakınız, dünyada bir yerde bir olay olsa Müslümanlar yaptı diyorlar ya. Müslümanlar. Nerede bir terörist olayı olsa Müslümanlar yaptı diyorlar. Müslümanları öldürüyorlar, yakıyorlar, mahvediyorlar, Müslümanlar yaptı diyorlar. Hani Oğuz hırsız ev sahibini bastırır derler ya, aynen öyle. Şimdi onun için bu gece yapacağımız sohbete kulaklarınızı kabartınız. Dikkatlice dinleyelim. Ve bu gecenin feyzinden, bereketinden biiznillahü teala en azından sohbet açısından müstefid olalım, istifade etmiş olalım inşallah. <clears throat> Değerli kardeşlerimiz, şu anda memleketimizde 301 kardeşimiz şehadet şerbeti içmiş. Göçük altında kalmış, Rahman'a göçmüş. Ama biz hala Müslümanlar olarak böyle bir durumda bu kardeşlerimiz eceliyle mi öldü, ölmedi mi ya daha bir iman edip de karar veremedik. Bakınız, dikkat etmemiz lazım. Oyuna ve dolduruşa gelmememiz lazım. Müslümanın imanını kendisi sorgulaması lazım. Bir insan öldüğü zaman da kesinlikle eceliyle ölmüştür. Hiç bunun şakası yok. Sebepler farklıdır. Bu iş ayrı bir şey. Sebepler, ölüme götüren yoldaki sebeplerde roller çok önemli. Vesileler, sebepler önemli. Mesuliyet o sebeplere bağlıdır. Yoksa ölmeye hiçbir sebebiniz olmasa da dakikası, saati geldi mi öleceksiniz. Hiç şakası yok. Bunun en büyük örneklerini hayatında, Peygamberimizin hayatında görüyoruz. Ne diyor Bedir Muharebesi'nde Ebu Cehil'in de içinde olduğu 70 müşrikin çukura doldurulduğu o Bedir ovasında gece Allah Resulü adeta teftişe geliyor. Mahzun olarak, üzüntülü bir şekilde o müşriklere sesleniyor. Ey Mekkeliler diyor. Siz bugüne kadar yaşadığınız en son dakikanız, gününüz bugüne kadardır. Sizin için bugün ecel mutlaktır. Ne olaydı da la ilahe illallah Muhammedur Resulullah deseydiniz de ölseydiniz. Eğer iman etselerdi onlar da şehit olacaktı. Etmediler, şehit oldular, mahvoldu gittiler. Öyleyse alacak olduğumuz net bir ibret, Hendek'e gidiyoruz. Daha diğer birçok Allah Resulü'nün katıldığı savaşlara gidiyoruz. Bakıyoruz ki münafıkların, özellikle Yahudi gruplarından olanlar sitem ediyorlar. Ya başka işleri yok mu gidip de ölecekler savaşta? Ama bakınız, savaşa gidenleri bile sağa dönerken savaşa gitmeyenlerinin bir kısmı evlerinde yatağında ölü bulunur. Hani savaşta giden ölüyordu, yatakta olan ölmüyordu. Onlara göre öyleydi. Hayır. فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Kur'an'da birçok ayet var.
Bu ayeti celileler size ecel geldiği zamanda ne bir saat ileriye atılır, ne bir saat geriye bırakılır. Yok. Geldi mi o dakika iş biter. O halde o dakikaya düşmeden tedbir alalım. İş oradadır. Tedbirler alındıktan sonra fertlerin mesuliyeti ortadan kalkar. Ama tedbir alınmamışsa sorumlular daima sorumludur. Orada ölenden de mesuldür, öldürenden de mesuldür, yapandan da yapmayandan da mesuldür. Ne gibi? Namaz kılan müminle namaz kılmayan mümin gibi. Namaz kılan mümin kıldığı, sorumlu olduğu namazı yerine getirdiğinden dolayı bir muahazeye tabi tutulmaz. Tabi kılınış şekilleri onlar ayrı ince işler. Fakat mümin olduğu halde namaz kılmayana niye kılmadın diye soracaklar. Soracaklar mı? Soracaklar. Var mı zerre kadar tereddütümüz? Yok. Öyleyse mümin edasıyla olaylara bakacağız. Göçük altındaki kardeşlerimiz de, Suriye'deki kardeşlerimiz de, Filistin'deki de, Myanmar'daki de, Doğu Türkistan'daki de, Darfur'daki de hep o dakikada ölecekler. Ancak Müslümanlar görevini yapmadığından dolayı, sahip çıkmadığından dolayı böyle bir elim azab ile, elim bir ceza ile adeta cezalandırılıp şehit olmaları, ölmeleri Müslümanları sorumluluktan kurtarmıyor. İşte sorumluyuz. Sorumluyuz. Eğer bu olaylarda kanı durdurmak bahasına imkanımız var da kullanmıyorsak, o imkanı kullanmayan herkes katliamdan mesul. Kim olursa olsun. Hacısı hocası yok. Ama bu kardeşlerimiz ne olacaktı? Ya trafik kazasında olacaktı, ya trenin altında kalacaktı, ya da adam bir çığ yuvarlanıp hepsini götürecekti. Bir şeyler olacaktı. Mevla her şeyi bir sebebe bağlamış. Öyleyse göçük altındaki kardeşlerimiz de eceliyle ölmüştür. Ama eğer alınması gereken tedbirler var da alınmamışsa o tedbiri almayanlar sorumludur, mesuldür. İşte deprem olayı. Biraz tedbirler artırıldıkça bakınız biraz sanki ölüm olayları azaldı geliyor bize. Bundan önce terör vardı. Terörde senede en az şu kadar insan veriyordu. Ama 301 kişi verdik. Terör yoktu. Bomba patlamadı orada. İşte bombalar Afyon'da patladı. Askerlerimiz kaç tane şehit oldu orada. Terör yoktu. Öyleyse terör var diye ölüm olacak anlamına gelmez. Terör yok diye çok sağlam durumdayız da anlamına gelmez. Ne olacağız? Tedbir alacağız. İşte Müslüman hangi alanda olursa olsun tedbirli olmaya mecburdur, mecburdur, mecburdur. Bizim görevimiz bu. Tedbir alacağız. Takdir Allah'a aittir. Biz Allahu Teala'yı sorgulama hakkına sahip değiliz. Tedbir alacağız. <clears throat> O halde Miraç olayı bize neyi çağrıştırıyor? Her birimiz her zaman İsra suresinin birinci ayetini okuyoruz. İşte Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil
Gaybıdır kaç.
Allah kulu Muhammed'i bir gece ansızın Mescid-i Haram'dan alıp etrafını, çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götürdü. Ne için? Birçok ayetimizi gösterelim diye. İşte o Rabbinizin şanı ne yüce. Tamam, şanı yücedir, amenna ve sadakna, sıkıntı yok da ya Miraç, İsra olayına niye Mevla ayet gönderiyor? Hatta size bir şey daha belki duymamışsınızdır ama mesela Me'aric suresi vardır Kur'an-ı Kerim'de. Miraç'la aynı kökten geliyor. Miraç, Me'aric. Bunlar kök itibariyle aynı yerden geliyor. Eğer böyle bir yaklaşım kurarsanız çok enteresan işler çıkıyor ortaya. Zamanımız kısa, ben oraya geçmiyorum. Öyleyse aziz kardeşlerimiz, İsra olayı Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kendisini Rabbimizin onure etmesi kadar ümmetini de onure etmesidir. Nasıl onure etmesidir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekkeliler tarafından yapılmadık eziyet bırakmadı. Etmedikleri işkence bırakılmadı. Ellerinden geleni arkalarına koymadılar. Açlığa varıncaya kadar ambargo uyguladılar. Hurmaları hurma vermesin diye ağaçları, meyveleri sebzelerine kaynar sular döktüler. O kadar eziyetler yaptılar. Ama Efendimiz'i destekleyen, sahip çıkan özellikle Hazreti Hatice annemiz gibi, amcası Ebu Talip gibi iki kişinin vefatı Allah Resulü'nü çok yalnızlıkta bıraktı. Bu yalnızlık Allah Resulü'ne gerçekten ağır gelmişti. Çünkü eşiyle dertleşiyordu. Amcası gerçekten mümin olmamasına rağmen kardeşini çağırıyor, dertleşiyordu. İhtiyaçlarını gidermeye yardım ediyordu. Böyle bir insaf vardı. Ebu Leheb gibi değildi. Koruyordu kardeşinin oğlunu. Çünkü babası ona emanet etmişti. Emaneti Araplarda korumak mecburiyeti var. Emaneti gözetmek. İnna aradna emanete ales-semavati vel ard. Biz emaneti, yani Kur'an'ı dağlara ve semaya arz ettik. Ama onlar bunu yüklenmekten çekindi. Sonunda bir şey söylüyor. وَحَمَلَهَا الْاِنْسَانِ. Onu insan yüklendi. Sorumluluğunu üzerine aldı. Şimdi biz sorumluluğumuzu üzerimize aldık. Niye bunu yerine getirmiyoruz?
Niye getirmiyoruz? Niye doğrularla beraber değiliz? Ve kûnû ma'as-sâdikîn. Doğrularla beraber olunuz diyor Allahu Teala. Sıddıklarla, doğruluk içinde olanlarla beraber olunuz diyor Mevla. Neden biz birbirimizle doğruluk içinde değiliz? Neden doğrularla kardeşlik sürdürmüyoruz? <clears throat> İşte öyle bir dönemde Hazreti Hatice annemizin ve Efendimizin amcası Ebu Talib'in vefatı Allah Resulü'nü bayağı yalnız bırakmış, Mekkelilerin baskısı daha da şiddetlenmişti. İşte bu yalnızlıktan Resulü'nü kurtarmak, rahatlatmak, onu onure etmek, ödüllendirmek, daha büyüklerini göstermek üzere Mevla onu bir gece Mescid-i Haram'da, bir rivayete göre Ümmü Hani'nin evinde, bir başka rivayette harem sınırları içerisinde Mekke'de bir noktadan almış, Cebrail Aleyhisselam'la Burak namında binekle beraber Mescid-i Aksa'ya götürmüş. Ve Mescid-i Aksa'da Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla birçok peygamberin ruhlarıyla beraber orada onlara adeta namazı kıldırmış. Namaz kıldıktan sonra Mevla İsra yolundan sonra Miraç yolunu açmış. Şimdi burada bir incelik var aziz müminler. İsra ile Miraç arasındaki fark, İsra olayı Kur'an ile sabit. Ayetle sabit. Bunun inkarı doğrudan adamı cehenneme sokar. Odun gibi, kütük gibi sokar. Peki Miracı niye inkar ediyoruz? Miracı inkar etmeye sebep ne? İnkar etmekte elimize ne geçiyor, ne kazanıyoruz? Miracı inkar etmekteki sebep ve amaç nedir? Bakınız aziz müminler. Mekkeli müşrikler eğer rüyada gördüyse itirazımız yok diyorlardı. Bugünkü Müslümanların bir kısımları da rüyayla gitti diyorlar. Ruhu gitti, kendi gitmedi diyorlar. Ama Allah bi abdihi diyor. Kul ruh değildir. Kul bedenle ruhun mürekkep halidir, bitişik halidir. Öyleyse kulu Muhammed'i aldı diyor. O zaman niye kıvırıyoruz ki o yana? Ayetin inceliğine bakalım. Abd ile meseleyi çözüyor zaten. Hiç o yana bu yana atlamaya, zıplamaya gerek yok. Ama biz adeta birisi bir şey inkar etti mi öbürü de onu desteklercesine sanki cennet verecekler inkar edene. Ödül vereceklermiş gibi miracı inkar eden çağdaş adam ya. Çağdaş hoca. Miracı inkar ettin mi? Kurtardın. Kabul et, inkar ettin. Kazancın ne? Kazancını söyle. Biz de inkar edelim. Cennetse kazandı. Tamam, biz de kazanalım. Hani ya varsa ya yoksa olmaz. Allah Resulü'nün bir konu hakkında haberi varsa onun aksi olmadıkça o haber doğrudur. Ve Allah Resulü'nün bu konuda hadis-i şerif.
Mekkeliler rüya ise tamam inanırız diyorlar. Biz de rüyadır diyoruz. O zaman mucize olması nerede? Mucize ne demektir? Mucize aciz bırakan demektir. Bunu normal insanların, teknolojinin yapması mümkün değildir demektir. Aciz kalıyor insan. Kaldı mı Mekkeliler aciz? Kaldı. Biz aciz miyiz? Hala aciziz. Öyleyse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Miraç'la ilgili olarak mevzuuna baktığımız zaman da abd kelimesini, İsra suresindeki abd kelimesini, kul kelimesini sakın ihmal etmeyin, aklınızın bir köşesinde tutunuz. Öyleyse Efendimiz böyle bir sıkıntılı andan alınmış Mescid-i Aksa'ya ve oradan da Sidretül Munteha'ya kadar Cibril-i Emin ile beraber çıkmış. Semanın değişik katlarında bir takım peygamberlerle görüşmüş, görüştürülmüş Mevla Teala Hazretleri. Hazreti Adem Aleyhisselam'la görüştüğünü bizatihi haber veriyor. Görüşmediğine dair bir haber olsa biz de karışacağız o tartışmalara. Gördü. O halde Sidretül Munteha'dan öteye olan işler aslında bizi ilgilendiriyor. İşte namaz oradan geliyor. Namaz oradan geliyor. Sidretül Munteha'nın ötesinden geliyor namaz. İşte Allahu Teala'yı ondan sonra görüp görmediği ihtilaf edilen konu burası. Allah'ı gördü mü görmedi. Bu konuyla ilgili hadis-i şerifte Allah Resulü söylemiş. Ama bu hadisi şerifteki anlam iki yönde değerlendirilmiştir muhaddisler tarafından. Bir, hadis-i şerifte olumsuzluk eki olmadığı için oradaki yarahu kelimesi Allah'ı gördü anlamına geliyor. Fakat Arap dilinde, literatüründe var olan zaman zaman deyimler vardır, deyimler vardır. İşte gördü, görmedi anlamında. İşte gitti de gördü, görmedi anlamında. Bir takım uyarlamalı deyimler vardır. Bu anlamda kullananlar da onu görmedi. Hazreti Ayşe'nin sözü bu anlamda kullanılır. Yani onu dünya gözüyle görmedi de başka şekilde gördü. Velev ki gördü ya da görmedi. Bu makama Allah Resulü çıktı mı? Çıktı. Gördüğüne dair rivayetler var mı? Var. Ya nasıl görmüşse beni ilgilendirmiyor. Ben inanırım. İnanmayan inanmasın, inanan inansın. İnanmayan gider de görür. İnanan zaten inanmış, sıkıntısı yok. O halde Mirac'ın bu bölümünde var olan hadiseler, mesela Ettehiyyatü duası, Allahümme inna nesta'inuke, Allahümme iyyâke na'budu duaları, bu ve benzeri duaların menşeidir orası. Ettehiyyatunun ta Hazreti Peygamberimizden bugüne kadar değişime uğramadan bize kadar gelmesi işte bu yolladır.
Namaz hadisesi bu yolladır. Namazla ilgili Hz. Peygamberimizin beyanatları, namazın emir oluşu, yine o da bazı ihtilaflarla beraber ortaya çıkıyor. 50 vaktin 50 vakit olarak iade götürülüp getirildi mi? Yoksa bu 50 vakitte her bir vakte 10 vakit daha sevap verileceğini, yani normal zamanlardaki bir vakit namazına bir daha, iki daha, üç defa, günde 50 defa kılacaktık. 5 defa kılıyoruz. 50 vaktin namazının sevabını onar vakit sevabı olarak her bir vakte yükledi anlamında da kullanılıyor. Sıkıntı yok. O halde niye tartışıyoruz acaba? Zorumuz ne? İnkar etsek ne kazanacağız? O vesileyle aziz kardeşlerimiz, bu hadis-i şerifin bu noktasını da izah ettikten sonra geliyoruz bir başka inceliğe, bir başka özelliğe. Şimdi Miraç'la ilgili olarak az önce dedik ya, Me'ariç suresi Kur'an-ı Kerim'de mevcut. Bir de Miraç suresinin, İsra suresinin 22. ayetinden 39. ayetine kadar Cenab-ı Hak Miraç gecesi ya da İsra suresi ile ilgili olarak